Sen bana baksana.
Ne oluyor be?
Asıl sana ne oluyor be? Terbiyesiz. Ne oldu? Kuaförde fısır fısır fitne fesat sokuyordun kulağıma. Burada da konuşsana. He? Burada da atsana o palavralarını. Aman efendim neymiş çocuğunu babasına kavuşturacakmış.
Senden hala palavracı mı var acaba? Ama bitti. Anladın mı? Bitti. Senin suyun kaynadı Nazan Hanım. Böyle fokur fokur kaynadı. Bugün senin kazanın devriliyor.
Sen ne ima ediyorsun be? Ha? Ne saçmalıyorsun sen?
Ki ödün kopuyor değil mi senin şu anda?
Bana bak. Ben bir kere düştüm bu tuzağa, bir daha düşmem. Kızım bizim seninle işimiz bitti. Sen niye anlamıyorsun acaba?
Göreceğiz bakalım. Bakıyorum hatta şu anda. Aha. Eli kulağında. Yalancının mumu için yatsı vakti Nazan Hanımcığım. Tabii. Göreceğiz bundan sonra kimin kimle işi bitiyormuş.
Sen ne söylemeye çalışıyorsun? Belki de bir saatine bakıp bakıp.
Ben sana erken uyarıyı verdim. Hatta şuradan koştura koştura çiftliğe gidip pılını pırtını toplayacak zamanı da verdim. Artık neyi ima ettiğimde bir saatçik olsun bana kalsın değil mi? Heh, taksi! Taksi bekle.
Sen gelsene buraya.
Ne oluyor be gerizekalı, bırak.
Bana bak, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Bırak diyorum.
Ambulans yok mu? Bir hemen ambulans çağırsın.
Allah'ım. Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Ambulans çağırın, ambulans çağırın çabuk.
Nasıl oldu gördün mü?
Şurada bir kadın vardı. Konuşuyorlardı. Ne olduğunu anlamadım. Birden önüme fırladı.
Vah vah, çok da gençmiş.
Ambulans çağırın, ambulans çağırın. Telefon yok mu? Telefon.
Arayın ambulansı.